Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölüm ve kamera arkası olanları sizler için paylaşmaktayım. Gördüğünüz gibi dizimizin Sarp Bozkurt'u ve, e, diğer oyuncularla beraber, e, buz pateniyle kayarken, e, ve ayağı çarparak düşüyor ve, e, buz üzerine düşen güzel oyuncumuzun muhteşem, esrarengiz ve çok eğlenceli görüntülerini ben de sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, e, oldukça muhteşem, eğlenceli kamera arkası görüntülerimiz yer almakta. Dizi oyuncularımızdan gelen en güzel set görüntülerini sizler için paylaşmış olduk. Birbirinden muhteşem kareleriyle yine her zamanki gibi seviliyorlar. Hoşça kalın arkadaşlar.